Evet arkadaşlar, what's up? Nasılsınız? Yoğun bir yağmurda ülkemin bayrağıyla beraber sizlerim. Los Angeles maratonum için böyle bir günü tercih ettim. Çünkü Los Angeles maratona gitmeden önce maalesef ülkemde acı bir tablo yaşandı biliyorsunuz. Çok kötü bir deprem oldu. Binlerce insan yuvasız kaldı, ailesiz kaldı. Annesiz, babasız, çocuksuz kaldı. Devletimiz de belli bir noktadan sonra tıkandı. Yapabilecek bir şey yok. Bu acı tablo üzerine ben de tabii maratonumu ertelemedim. Los Angeles maratonumu depremzedeler için koşmaya karar verdim. Biliyorsunuz o süreçte böyle hava şartları çok kötüydü, yağmurluydu ve daha üzücüsü çok soğuktu. Los Angeles maratonunu depremzedeler için koşmaya karar verdim ama bir şeyler daha yapmam gerektiğine inandım ve oraya gittiğimde 3-4 gün öncesinde Los Angeles'a vardım. Şöyle bir şey yaptım. Madem ben onlar için koşacağım, onların anısına, onların hislerine ortak olacağım. O zaman dedim ki sokakta bir gün geçireyim. Ben de Los Angeles Maratonum bölümlerim serisinde göreceksiniz. Dışarıda bir günümü geçirdim. Önce bir bankta yattım. Sonra oradan kalktım. Uygun değildi orası. Oradan mahallelerin arasında dolaşmaya başlarken sanki benim için özel olarak oraya konmuş bir koltuk buldum. Hani bu 1970'lerde, 80'lerde evde koltuklar olurdu ya, aynı onun gibi bir koltuk. O koltuğa oturdum. Bacaklarımı kapadım, eşyalarımla üstümü kapadım. Çok soğuktu gerçekten. Aynı depremzedeler gibi dışarıda kalmış gibi o hissi yaşamam gerekiyordu. Soğukta sabah 5'e kadar uyumuşum zaten. Sabah 5'te kalktım. Sonra Los Angeles Maratonu'nun başlangıç yeri Dodger Stadyumu'na doğru gittim. Kayıt formumu almak için.
Los Angeles Maratonu çok güzel bir maratondu. Benim için de çok anlamlı bir maratondu. Çok önemli bir maratondu. Enteresan bir şey, orada kalacak otel bulamadım. Ben de ister istemez hostelde kalmaya karar verdim. İnternetten hostel bakarken bana yaklaşık 5 dakikalık mesafede bir hostel buldum. Hostelin ismi çok ilginçti. Hakikaten yani o gün depremzedeler için sanki bir manevi gün yaşıyordum. Hostelin ismi Rumi'ydi. Anladığım kadarıyla Türk bir işletmeci burayı açmış olabilir diye düşünmüştüm ama gittim hostele kayıt oldum. Hostelin sahipleri Ruslardı. İsmini Rumi koymuşlar. O da anlamlıydı. Orada kaldım. Orada dinlendim. Orada nefes aldım. Orada depremzedelerimizi hissetmeye çalıştım. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Los Angeles marathon videom herhalde 18 bölüm. Tavsiye ediyorum. İyi seyirler. Allah geride kalanlara sabırlar versin. Vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Depremzedelerimizi de bu niyetle anmış olalım. Bu arada tabii Los Angeles'a gitmeden önce Amerika'da yaşadığım yerde Manhattan'da tanıdığım, tanımadığım, denk geldiğim, omuz attığım, çarpıştığım, göz göze bakıştığım ne kadar Amerikalı varsa. Manhattan'dan yani New York'tan Los Angeles'a otobüsle gittim. 3 gün sürdü. O 3 gün içerisinde belki 10 tane eyalet değiştirdik. 10 tane eyaletle beraber belki 20'nin üzerinde şehir değiştirdik. 10 tane otobüs değiştirdik. Otobüslerde genelde aynı yolcular vardı ama bayağı bir yolcu da değiştirdik. O sırada arkadaş da oluyorsunuz ve bu demin saydığım bütün herkes İstanbul depremi, pardon özür dilerim, Türkiye'deki genel depremimizden haberdar. Ve başsağlığı diliyorlar, ailen nasıl diyorlar, arkadaşlarınız nasıl diyorlar. Acayip üzüntülüydüler ve çok samimiydiler, biliyor musunuz? Bütün dünya haberdardı ama ben Amerika'da yaşadığım için Amerika'daki de herkes tanıdık tanımadık, hangi eyalette, hangi şehirde kime denk geldiysem herkes başsağlığı diliyordu. Ve böyle sanki 40 yıllık arkadaşımmışın gibi, hani baştan aşağı sağma değil, bayağı ciddi ciddi samimi bir şekilde üzüntülerini belirtiyorlardı. Onların da herkesin Türkiye'ye selamı vardı. Buradan onu da iletiyorum. Üzerime hak kalmasın. Allah sabırlar versin.